Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda C Sharp'ta veri tipleri ve değişken tanımlamayı öğreneceğiz. İlk olarak C Sharp'ta veri tipleriyle başlayalım. C Sharp'ta veri tipleri. İlk olarak tanımımızı yapalım. Veri tipi yabancı adıyla data type. Program içinde kullanılacak değişken, virgül, sabit, virgül, fonksiyon isimleri gibi tanımlayıcıların tipini, yani bellekte ayrılacak olan alanın büyüklüğünü belirlemek için kullanılır. Ee, bizim yaklaşık on beş tane e, veri tipimiz var. Bunların hepsini tek tek size anlatacağım. Ee, ilk başta byte ile başlıyoruz. Byte diye yazılır. Ee, uzunlukta yani kapladığı alan bir byte'dır. Değer aralığı ise sıfır ila iki yüz elli beş arasındadır. İkinci olarak C byte, kapladığı alan bir byte'dır. Değer aralığı ise eksi yüz yirmi sekiz ile artı yüz yirmi yedi arasındadır. Daha sonra short, kapladığı alan iki byte'dır. Değer aralığı ise eksi otuz iki bin yedi yüz altmış sekiz ile artı otuz iki bin yedi yüz altmış yedi arasındadır. Diğer ifademiz ise ushort. Kapladığı alan iki byte'dır. Değer aralığı ise sıfır ila altmış beş bin beş yüz otuz beş aralığındadır. Diğeri integer, en çok kullandığımız değişken tipidir, veri, veri türü tipidir. Kapladığı alan dört byte'dır. Değer aralığı ise eksi iki milyon yüz kırk yedi bin dört yüz seksen üç nokta altı yüz kırk sekizdir ve okuyamadım, kusura bakmayın, iki milyon yüz kırk yedi nokta dört yüz seksen üç nokta altı yüz kırk sekiz aralığındadır. Bizim en çok kullandığımız veri tipimiz integer'dır sayısal ifadeler için. Uint var. Kapladığı alan dört byte.
Ve değer aralığı ise sıfır ila dört bin nokta iki yüz doksan dört nokta dokuz yüz altmış yedi nokta iki yüz doksan beştir. Bir diğeri ise long. Kapladığı alan sekiz byte'dır. Değer aralığı ise eksi on üzeri yirmi ila artı on üzeri, bir saniye yanlış yaptım. on üzeri, şimdi şurası da üssü olmayacak. on üzeri yirmidir arkadaşlar. Bir diğeri, diğeri ise ulong. Kapladığı alan sekiz byte'tır. Bu da sıfır ila iki çarpı on üzeri yirmidir arkadaşlar. Gelelim diğerine. Float diye bir değişkenimiz var, veri tipimiz. Kapladığı alan dört byte'tır. Değişken aralığı ise bir buçuk çarpı on üzeri eksi kırk beş. Bir saniye arkadaşlar. Yazdım. Evet. Ve üç nokta dört çarpı on üzeri e, eksi yok. Normal otuz sekizdir arkadaşlar. Bir diğeri ise double. Kapladığı alan sekiz byte'tır. Ve beş nokta sıfır ila çarpı on üzeri eksi üç yüz yirmi dört çarpı bir saniye çarpı bir nokta yedi çarpı burası arası olacak bir nokta yedi çarpı on üzeri üç yüz sekiz. Evet arkadaşlar, bir diğeri ise desimal. Kapladığı alan on iki byte'tır. Değer aralığı ise e, bir nokta sıfır çarpı on üzeri eksi yirmi altı ve ve yedi nokta dokuz çarpı on üzeri yirmi sekizdir arkadaşlar. Bir diğeri ise char. Genellikle alfabetik e, değişkenlerimizde kullanıyoruz. Kapladığı alan iki byte'tır. E, kapsam alanı bütün Unicode karakterleri. Bir sonraki veri tipimiz bool. Kapladığı alan bir byte'tır. Biz bunu genellikle evet, hayır, yani true ve false işlemlerinde kullanıyoruz. Son olarak arkadaşlar string kaldı. String kapladığı kapladığı alan sonsuzdur arkadaşlar. Şöyle sonsuz işareti yaptık ve bu da bütün Unicode karakterleridir. Evet arkadaşlar, bizim veri tiplerimiz bu kadar. Bunları mümkünse ezberleyin ve not alın. Belki bunları bilmenize, ayrıntılı bir şekilde bilmenize gerek yok ama muhakkak bunları bilin. Çünkü veri tabanında siz bunu kullandığınız zaman ne kadar yer kapladığını bilmelisiniz. Eğer siz sıfır ile iki yüz elli altı arasında bir değer aralığında sayı girdirtmek istiyorsanız kullanıcıya, bunu byte olarak kullanamazsınız. O yüzden nasıl, e, hangi e, amaca ve hangi aracılık arada olduğunu belirtmek istiyorsanız bunları iyi bilmeniz lazım diyorum. Bir diğer konumuz ise e, değişken tanımlama. Hemen şöyle yapalım arkadaşlar, hızlı, hızlı bir şekilde. Değişken. Bu fark edilmedi galiba pek. Değişken tanımlama. Ana başlığımız. Hemen devam ediyoruz arkadaşlar. Evet. Ee, ana başlığımız değişken tanımlama dedik. Değişkenler diye ya alt başlık atıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi yazabiliriz. Değişkenin tanımı bir programlama dilinde temel verileri saklamak ve bu verileri sonradan kullanmak için kullanılan bellek alanlarıdır arkadaşlar.
C Sharp'ta genellikle değişken aşağıdaki gibi tanımlanır. Hemen bir örnek verelim arkadaşlar. Yukarıda integer'ı size daha önceden anlatmıştım. Genellikle sayısal ifadeler için kullanıyoruz demiştik. dört byte'lık bir alan içerisinde kullanılıyor demiştik. Örnek olarak integer a diyelim. Bu arada arkadaşlar e, C Sharp'ta yazdığınız her satır kodun sonuna muhakkak noktalı virgül koymalısınız. Bu, bu satırla artık işimiz bitti. Bir sonraki satır komuta geçtiğimiz anlamına geliyor. Şimdi bunu biraz açıklayalım. Burada, yani bu örnekte C Sharp dilinde işaretsiz ve otuz iki, hayır bir saniye, otuz iki değil, iki bitlikti. Yok, dört byte'lık. dört byte otuz iki bite denk geliyor. Evet, otuz iki bitlik veriyi temsil eden A isimli bir değişken tanımladık. Ee, şöyle işaretli ve işaretsiz kavramından bahsedeyim arkadaşlar. Ee, işaretli demek değer aralığı e, eksiden, galiba öyleydi. Evet. Ee, eğer değer aralığı eksi, eksilerdeyse biz buna işaretli diyorduk. Eğer değer aralığı işa-, e, eksiden büyükse biz buna da işaretsiz diyorduk arkadaşlar. Hemen emin olmak istiyorum, kontrolünü sağlamak istiyorum. Evet, negatif olan sayıları işaretli, negatif olmayan sayıları da işaretsiz diyorduk. Örnek olarak e, mesela C byte e, işaretli çünkü eksi bir değer aralığında içeriyor. Ama byte e, normal sıfırdan başladığı için eksi bir değer aralığı içermediği için buna da işaretsiz diyoruz. Hemen diğer şeye geçelim. Ha, bu arada size önemli bir not söylemek istiyorum. Bunu kırmızıyla belirteceğim. Yıldız koyalım. Gerçekten önemli bir not. C Sharp dilinde Bir değişkene herhangi bir değer atamadan onu kullanamayız. Yani demek istediğim şu, derleme işi yani işlemi gerçekleşmez. Çalıştırmaz, programı hata verir. Örneğin aşağıdaki gibi, aşağıda yazacağım örneğin, kullanılan aşağıdaki gibi bir kullanım diyelim. Derleme zamanında hata verir. Bu yüzden eğer bir değişkeni kullanmak istiyorsak eğer, yukarıda açıkladığımız gibi değişkenlere bir değer vermek zorundayız arkadaşlar. Değer, değer vermezsek eğer bunu e, herhangi bir derleme işlemine sokmaz, programınız hata verir, çalışmaz. Örnek alarak integer a dedik ve biz C Sharp'ta şu komutla console nokta writeLine komutuyla e, ekrana yazı yazdırabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi biz yukarıda integer a diye bir değişken tanımladık. Fakat biz bu a değişkenine bir değer vermedik. Değer atamadık. Şimdi biz buraya sadece a yazarsak bize bu hata verecektir. Ama fakat bunu böyle yapsaydık şayet integer a eşittir beş deseydik ve buraya da a yazsaydık eğer, buraya e, ekranımız, programımız bize çalışır ve ekranda beş değerini bize gösterirdi. Bunları şu anlık not aldırıyorum size. İleriki programlarımızda e, uygulamalı bir şekilde anlatacağım. Şunu siliyorum ve buraya yazıyorum ki e, arkadaşlar burada C Sharp'ta şu iki, iki tane taksim işaretini yan yana yaptığınızda yeşil bir renkte e, size yorum satırı yazar ve siz buraya yaptığınız herhangi bir, atıyorum console write line yazsanız bile e, bunu kod olarak yap, e, kod olarak anlamaz, çalıştırmaz. Bu sizin sadece açıklamalarınızdır. E, bu ifadeleri içeren kod derlenemez. Evet arkadaşlar, bu kadar. Ve değişkenlerde size şöyle bir şey daha söylemek istiyorum. E, sabit diye bir konumuz var. Sabitler diye. Hemen Açıklamasını da yapalım. Bir program, bir saniye arkadaşlar. Bir program boyunca, aslında bütün bir program boyunca değerinin değişmeyeceğini düşündüğümüz verileri sabit veri olarak tanımlarız. Sabit verileri tanımlamak tanımlamak için tanımlama satırına, yani kod bloğumuza const, şöyle kırmızı bir şekilde yazayım. Const anahtar sözcüğünü kullanmak zorundayız. Yani const olarak tanımlanmış değişkenlerin en büyük avantajı program içinde sıkça kullandığımız değerleri aniden değiştirmek gerektiğinde görülür. Yani mesela matematiksel işlemler yapan bir programda pi sayısını const olarak tanımlayıp istediğimiz zaman pi sayısını değiştirebiliriz. Tabi bu işlemi const değil de normal bir değişkenle de yapabilirdik. Ama şu bir gerçek ki çok uzun programlarda sabit olmasını istediğimiz değişkeni yanlışlıkla değiştirebiliriz. E, insanlık hali hata da yapabiliriz. Ama const olarak tanımladığımız bir değişkenin değerini değiştirmeye çalıştığımızda C Sharp derleyicisi derleme aşamasında hata verir. Bu da gözden kaçan bazı hata durumlarını minimuma indirmek demektir. Ee, sabit ifadelerle ilgili iki tane bilmemiz önemli kural var. Onu da yazayım hemen. Sabit ifadelerle ilgili bilmemiz gereken iki tane kural vardır. Hemen altta bunları tanımlayalım arkadaşlar. Bir diyelim. Sabitler virgül attık. Tanımlandıklarında değerleri atanmalıdır. İlk değer verilmeyen değişkenler verilmeyen değişkenler const, yani sabit olamazlar. Yani biz örneğin şöyle yazayım.
Integer const integer p deyip e, bunu böyle bırakırsak olmaz. Eşittir üç virgül on dört yazmak zorundayız arkadaşlar. Ya da üç ya da bütün hepsini yazabilirsiniz virgülden sonraki rakamların. Böyle yazmak zorundayız. Böyle yazmadığımız takdirde bize hata verir ve çalıştırmaz. İkincisi ise sabit ifadelere ancak sabit ifadelerle ifadelerle ilk değer atanabilir. Yani bu ne demek oluyor? Yani şu şekilde aşağıda yazacağım. Bir kullanım hatalıdır. Hemen örnek olarak yazıyorum. Const yazdık. Integer yazdık. Eşittir. Integer isimlendirin, e, sayı diye isim verelim buna. Eşittir. A artı B yazamayız. Yani herhangi bir iki verinin toplamını yaptıran veya başka bir herhangi bir işlemi yaptıran bir şey yazamayız. Direkt buraya beş gibi direkt değer atamamız lazım. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz bu kadar. Eğer size yardımcı olabildiysem ne mutlu bana. Eğer lisan, yani dilim sürçtüyse eğer kusura bakmayın, özür dilerim. Kendinize iyi bakın, esen kalın arkadaşlar. İyi günler.